AREN T V'den hepinize merhabalar. H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş dün sosyal medya hesabında yarın yayınlanacak röportajımdan iki paragraf diyerek paylaşıp siyaseti bıraktığını açıklamıştı. O röportaj bugün Artı Gerçek'te yayınlandı. Röportajda Demirtaş çok önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı adayı olmaya hazır olduğunu söyledi ve H D P'nin bunu e, reddettiğini açıkladı. Demirtaş ayrıca TİP'in yanlış yaptığını ve Hüdapar'la ilgili bir çağrıda bulundu. Demirtaş'ın röportajının o bölümlerini sizler için hazırladım değerli dostlar. Detaylara geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Selahattin Demirtaş Artı Gerçek'ten gazeteci İrfan Aktan'a verdiği röportajda ilgili sorulara şu yanıtı veriyor değerli dostlar. Gazeteci İrfan Aktan seçimden önce Gülten Kışanak'ın TİP'e yönelik ortak listeyle seçime girme çağrısını siz de desteklemiştiniz. Ama bu çağrınız karşılık bulmadı. Genel olarak TİP'in bu süreçte politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ortak listeyle seçime girilseydi sonuç çok farklı olur muydu sorusuna Demirtaş şu yanıtı vermiş. TİP'in kararı yanlıştı, halen yanlıştır. Devrimci öncü siyasetin görevi kitlesini değiştirme, dönüştürme iddiasında ısrar etmektir. Erkan Baş'ın beni ziyaretinde de öncesinde de bu görüşlerimi kendisine iletmiştim. Kürtlerle yan yana durmazsak oy alabileceğimiz kesimler var deyip alacağınız oylar neyin ne kadar çözmeye ve dönüştürmeye yarar ki? Kürt sorunu, Kürt sorunu trafik sorunu değil ki. Bu cadde tıkalı, öbür yoldan gidelim diyebilirsiniz. Kürtleri ve Kürt halkının ulusal taleplerini ıskalayıp görmezden gelip Türkiye'nin hangi sosyal, sınıfsal, siyasal sorunu kalıcı çözüm üretebilirsiniz ki? TİP bunları en iyi bilen partilerden biri olmasına rağmen gerçeğe sırtını dönmeyi tercih etti, yanlış yaptı. Umarım bunun telafisi için herkes çok samimi bir çarpa, çaba sarf eder ifadelerini kullanıyor. Bu soruya Selahattin Demirtaş değerli dostlar. Selahattin Demirtaş Türkiye İşçi Partisi'nin yanlış yaptığını söylüyor ve bu yanlışı bile bile sırtını dönerek yaptığını söylüyor Selahattin Demirtaş değerli dostlar. Gazeteci İrfan Aktan seçimden sonra bazı Kürt çevreleri artık Türkiye'li sosyalistlerle birlikte yol yürünmemesi gerektiğini yönünde değerlendirmeler yaptı. Sizce bundan sonra Kürt hareketi nasıl bir hatta ilerlemeli, ne yapmalı sorusuna Demirtaş şöyle bir yanıt veriyor. H D P'nin sadece seçim dönemlerinde sosyalist partilerle ittifak arayışında ol- olmaması gerekir.
Mücadele birliği çok daha anlamlı ve önemli. Bundan sonra da siyaset ittifak yerine mücadele ortaklığı esas alınmalı. bir Mayıs'lardan Nevrozlara, grevlerden protesto yürüyüşlerine kadar her yerde ortak mücadele yürütülmeli. Seçim ittifakına sıkışan birlikler e, yarardan çok zarar getiriyor. Çünkü H D P'de bileşen kotası kontenjanını ve benzeri uygulamalara, uygulamalara son verilmeli. Bu H D P kimliğini oluşturmak için de gerekli. Tüm bileşenler mücadele birliği yapar. Seçim zamanında herkes ön seçime girer. Genel merkezin az sayıda kotası olur. Gerisi halk tarafından belirlenir. Bu çok daha demokratik ve halkçı bir yöntem. Bu yöntem genel seçimlerde ve yerel seçimlerde de uygulanmalı. Dışarıdayken hep bunları savundum. Halen de aynı düşüncedeyim e, yanıtını veriyor Selahattin Demirtaş. Gazeteci İrfan Aktan H D P eş genel başkanları on dört Mayıs sonrası tablo karşısında öz eleştiri yapacaklarını söyledi. Sizce bu öz eleştiri ne ve nasıl olmalı sorusuna Demirtaş şu yanıtı vermiş. Her şeyden önce ben dahil hepimiz fedakar, emektar, yurtsever halkımıza amasız fekatsız bir özür borçluyuz. Halkımız elinden geleni fazlasını yaptı. Biz etkili politikalar ve taktikler geliştiremedik. Samimi ve özlü bir öz eleştiri vermek zorundayız. Ben kendi adıma halkımıza layık bir politika ortaya koyamadığım için içtenlikle özür diliyorum. E, pratikteki çabalarımla bu eksiklikleri giderme sözü veriyorum. Ayrıca bana yönelik yapıcı eleştirilere teşekkür ediyorum. Eleştirilerden yararlanmaya çalışacağım. Mücadeleyi cezaevinden her yoldaşım gibi dirençle sürdürürken aktif politikayı bu aşamada bırakıyorum açıklamasını yapıyor bu röportajda. Dün sosyal medyada bu paragraftan bir kısmını paylaşmıştı H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş değerli dostlar. Gazeteci İrfan Aktan Selahattin Demirtaş'a yani H D P'den istifa mı ediyorsunuz sorusunu yöneltiyor. Demirtaş şu yanıtı veriyor. Tartışmalar bir kez daha hatalı bir zeminde yürütüldüğü için şunu ekleme ihtiyacı hissediyorum. Ben ne H D P'den ne de herhangi bir görevden istifa ediyorum. Güncel aktüel siyasete müdahil olmayacağımı ve bu çerçevede aktif politikayı bıraktığımı belirtiyorum. Sevgili Seyhan Avşar'ın Halk T V internet sitesinde yaptığı habere dair şunu belirtmem gerekir. Kendisi işini yapmış ama haber kaynağı doğru bilgi aktarmadığı için ortaya yanlış bir haber çıkmış. H D P Genel Merkezi ile güvene dayalı bir yoldaşlık hukukumuz var. Eksiklerimiz, hatalarımız karşılıklı ve birbirimizi yoldaşça eleştirir, yola da birlikte devam ederiz. Partimiz H D P'nin de tüm yerelde kapsamlı, geniş katılımlı halk toplantı, e, toplantıları alarak bu öz eleştiri sürecini işletmesi gerekir. Bu toplantılar aynı zamanda halkın görüş, öneri ve eleştirileri alınarak Büyük Kongre'ye gidişin de bir altyapısı olmalı. Bize en çok lazım olan şey parti içi demokrasi. Parti için demokrasi azaldığında sapmalar ve hatalar peş peşe geliyor ifadelerini kullanıyor Selahattin Demirtaş. Evet değerli dostlar, Selahattin Demirtaş ne H D P'den ne de H D P'deki görevlerinden birinden istifa etmediğini açıklıyor ve H D P'li olduğunu vurguluyor. Selahattin Demirtaş sadece aktif politikayı bıraktığını söylüyor. Röportajın devamında da e, gazeteci İrfan Aktan Emek ve Özgürlük İttifakı aday çıkarmama kararını nasıl aldı? O süreçte ne tür tartışmalar yaşandı? Sizin görüşünüz, öneriniz ne yöndeydi? Sorusuna Demirtaş dikkat çeken bir yanıt veriyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışmaları başlamadan önce ben genel merkeze Cumhurbaşkanı adayı olmaya hazır olduğumu ve seçimi ikinci tura bırakıp o aşamada demokratik hamlelerle daha fazla katkı sunabileceğimizi belirttim. Ayrıca benim adaylığım partimizin de oy oranını artırabilir dedim. Aslında siyasi yasağım yoktu. Ama ola ki Yüksek Seçim Kurulu adaylığımı reddetse bile sonrasında çıkaracağımız adayın tabanımızın sahiplenmesinin daha kolay olacağını belirttim. Fakat bu önerim herhangi bir gerekçe sunulmadan reddedildi. Gerekçesini halen bilmiyorum. Bu tartışmalar sürerken deprem oldu ve sonrasında da aday çıkarmamaya doğru evrildi süreç. Bu karar da genel merkez ve ittifak bileşenlerince ortak alındı. Bana da öncesinde bilgi verildi elbette, bu kararın arkasında durduk ifadelerini kullanıyor Selahattin Demirtaş. Birçok çevrede H D P'nin neden e, Cumhurbaşkanı adayı çıkarmadığına yönelik sert eleştiriler vardı. Ve Selahattin Demirtaş aslında burada Cumhurbaşkanı adayı olmaya hazır olduğunu söylediğini söylüyor H D P'ye ve H D P bunu reddediyor değerli dostlar. H D P bunun açıklamasını yapmak zorunda. Neden reddetti? Birinci turda e, Selahattin Demirtaş aday olsaydı kesinlikle Yeşil Sol Parti ve H D P'nin oy oranlarına etkisi çok fazla olacaktı. Bunu hepimiz de biliyoruz ve düşünüyoruz diye düşünüyorum değerli dostlar. Artı gerçekten sizler için hazırladığım son soru da gazeteci İrfan Aktan Hüdapar'a vermek istediğiniz bir mesaj var mı sorusuna Demirtaş şu yanıtı veriyor. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Bey'i avukatlık yıllarımdan tanırım. Kendisine şunu belirtmek isterim. Kürdün eli sarayın bahçesinde bir Kürt siyasetçi için idam sloganları atılırken tuttuğunuz Mustafa Destici'nin elinden kıymetsiz değil. Bugün gidip tutmanız gereken el mecliste H D P'lilerin elidir. Hiçbirimiz artık kirli oyunlara prim vermeden halkımızın çıkarlarına odaklanmalıyız. Umarım bu mesajlarım tarihsel önemi itibariyle karşılık bulur ifadelerini kullanıyor H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş değerli dostlar. Selahattin Demirtaş'ın Artı Gerçek'ten İrfan Aktan'a verdiği röportaj çok daha uzundu ama hepsini vermem mümkün değildi. Ve önemli soruları ve cevapları sizler için hazırlayıp aktardım sizlere değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.